Sevgili yükselen ikizler burçları, 2 Ocak haftasına hoş geldiniz. Bu hafta Ay Boğa burcunda olarak başlıyoruz. Sizler için aslında biraz daha geri planda kalmak isteyeceğiniz bir hafta gibi görünüyor ama haftanın geneline baktığımızda aslında öyle de olmayacak. Çünkü hemen salı günü ve çarşamba günü Ay İkizler burcuna geçecek ve siz biraz hareketlenmeye başlayacaksınız. Daha çok bu hareketlenme aslında kaynaklarla ilgili, yani biraz maddi kaynaklarla ilgili olacak. Bir takım kararlar almak ve onları uygulamak isteyeceksiniz gibi görünüyor. Bu hafta Perşembe günü biraz daha böyle geri planda olmamız gereken ya da o kararları uygulamakta biraz böyle çekinmemiz gereken bir gün. Çünkü ay boşlukta olacak. Cuma günü daha çok duygusal olarak böyle iç çalkantılar içerisinde, birazcık gelgitler içerisinde olacağız gibi görünüyor. Şimdi cumartesi günü dolunay var ve bu dolunay sizin aslında Güneş ve Merkür sizin 8. eviniz, yani ortak kaynaklar evinizde yerleşmiş ve 12. evinizdeki Uranüs'e de bir üçgen açı yapıyor bu dolunay ve ay sizin kazançlarınızın olduğu ikinci evde. Yani tüm bunlar ne demek? Aslında başkasının, daha doğrusu ortak kaynaklar dediğimiz miras yoluyla eşin parası ya da aileden gelen bir para, prim olur, tazminat olur, borsadan bir kazanç olabilir, yani bu tarz kaynaklarla aslında kendinize yeni bir kaynak, bir kazanç elde edeceksiniz gibi görünüyor. Evet, bu dolunay sizin için kendi kazançlarınızla ilgili ama bir başkasından aktarılan ve size kendiniz size kazanç olarak geri dönen bir alanda bir tamamlanma yaşanacak. O yüzden dolunay sizin için kazançlarınızla ilgili güzel bir dolunay gibi görünüyor. Güçlü kişilerden de destek alacağınız bir dolunay. Kendinize iyi bakın, iyi haftalar diliyorum. Hoşça kalın.